Sebze fidelerinin dikim zamanının gelmesiyle birlikte Meram Belediyesi Hobi Bahçelerinde de hareketlilik arttı. Bahçe sakinleri bir taraftan salgın sürecinin stresini atarken diğer taraftan da doğayla iç içe olmanın huzuru ve ürettikleri sağlıklı ürünleri tüketecek olmanın mutluluğunu yaşıyor. Üretmenin her dönem için önemli olduğuna vurgu yapan Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, belediye olarak üretime katkıda bulunmayı önemsiyoruz. Hobi bahçesi sakinlerimiz fide dikim vaktinin gelmesiyle birlikte fidelerini toprakla buluşturarak en sağlıklı gıdaya en kolay şekilde ulaşacak olmanın telaşını yaşıyor, dedi.
Daha çok biber, domates, patlıcan, salatalık benzeri sebze e, gibi şeyler ektik, fasulye ektik.
Vallahi pandemiden dolayı evde sıkıldık zaten tamamen. E, gelip burada e, işte vakit geçiriyoruz, işte bir şeyler de ektik. Başkanımıza da teşekkür ederiz yani.
Hobi bahçelerinin özellikle salgından korunmak, şehrin stresi ve yoğunluğundan uzaklaşmak için büyük fırsat olduğunu dile getiren bahçe sakinleri Meram Belediyesi'ne ve Başkan Mustafa Kavuş'a teşekkür etti.
Koronayı büyük ihtimalle burada attık zaten şey olarak. Kısıtlama günlerinde çıkmamak şartıyla koronayı burada atlattık şükür. Burası sakin, kimse yok. Yani burası iyi geçti bizim için korona.
Burada huzur buluyorum. Ee, her türlü zebze yetiştiriyorum. Ee, gerçekten belediyemiz bu imkanı bize verdiği için çok çok teşekkür ederim. Bu bulunmaz bir nimet.
Bu hobi bahçesinde en güzel hayatı ben yaşıyorum. Ben başka böyle bir hayat istemem. Para istemem, mal istemem, mülk istemem, sıhhat isterim. Bu reisimize Allah bin kere razı olsun. Pırıl pırıl ömrünüz olsun. Ömür boyu hayat dilerim ben size.